Ömer Fethi Gürer'den emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, katıldığı canlı yayında E Y T konusuna ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Fox T V'de Çalar Saat programına katılan Gürer, emeklilerin intibak düzenlemesi mutlak suretle çıkması lazım. En düşük emekli maaşın asgari ücret olması lazım. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin yedi yılında aylık bağlama oranını yüzde yetmişten yüzde otuz beşe düşürdüğü için emeklilerin alması gereken maaş bugün üç bin beş yüz lira yerine dört bin beş yüz T L olacaktı. İşte oradan başlamak lazım. Emeklilikte yaşa takılanların gasp edilen hakkı mutlak suretle verilmesi gerekiyor. Bunlar prim ve gününü tamamladığı halde emekliliği hak ettiği işsiz kaldıklarında çok mağdur olan bir kesim dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.